Arkadaşlar merhaba. Bugün hem Spotify uygulamamız için ve hem telefonumuzun depolaması için önemli bir bilgi paylaşacağım. Spotify önbellek temizleme nasıl yapılır? Buradan Spotify'ımızı açalım. Daha sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi playlistler var. Birçok indirdiğimiz veya daha öncesinde dinlediğimiz müziği ön belleğe saklıyor Spotify uygulaması. Bu da telefonumuzun yer kaplamasını sağlıyor. Daha sonrasında burada müzik kalitesinin altında depolama var. Depolamada görmüş olduğunuz gibi ön bellek 1 MB var benim. Bunu silmek istediğinizde ön belleği sil yapıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi sıfıra iniyor. Bu sayede telefonunuzu ve Spotify uygulamanızı temizleyebilirsiniz ön bellek olarak. İndirilenler olarak ise indirilenleri geri çıkarırsınız. Bunu silebilirsiniz.